Bana iki tane sarı gazoz getir.
Sarı gazoz.
Banka mı şey mi? Banka, banka.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar buyurun. Yani basın temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz.
Yalnız eksik var ya.
Borsamızın seçimlerinin olduğu günden beri e, yönetimimizin, personelimizin, meclisimizin e, ve de danışmanlarımızın e, üstün çalışmalarıyla e, hedeflediğimiz noktalara gerçek anlamda hem I S O dokuz bin bir hem de akreditasyon olarak e, ulaştık.
Buradan karanlık buradan çekelim.
E, bu konuda gururluyuz. Akredite olurken buradaki hedefimiz öncelikle kurumumuzu, personelimizi, üyelerimizi e, ve halka halka dalga dalga e, içinde bulunduğumuz, yaşadığımız Uzunköprü'ye de kurumsallaşma adına bir katkımız olmasını arzu ettik. E, Uzunköprü'nün e, öncelikle kurumsallaşması gerekiyor. Bugün dünyada başarılı şirketlerin, başarılı e, firmaların hepsinin arkasında e, kurumsallaşma vardır. Biz bunu bir hedef olarak seçtik kendimize. Biz bunu yaparken de tek olarak yapmadık. Ee, Uzunköprü'nün diğer sivil kuruluşumuz Uzunköprü Ticaret Sanayi Odamız da e, bizler gibi hem I S O konusunda hem akreditasyon konusunda bizlerle aynı noktaya gelmiş olması Uzunköprü adına ve bizler adına sevindiricidir. Hedef Uzunköprü'nün bir yere gelmesi, Uzunköprü'nün de hedef olarak bir yere gelmesi için muhakkak suretle birlik beraberlik halinde çalışmamız gerekiyor. Bugüne kadar basından her zaman için destek gördük. Bu destek için ben sizlere, tüm basın camiasına e, özellikle teşekkür ediyorum. E, bugün olduğu kadar bundan sonra da ilişkilerimizin sıkı bir şekilde sürdürülerek bizlere yol gösterici, e, Uzunköprü'nün nihai hedeflerine ulaşılması konusunda e, bugüne kadar verdiklerinizin, e, verdiğiniz olduğunuz desteklerin devam etmesini ben diliyorum. Bu bir kahvaltıdan ziyade bir sohbet toplantısı şeklinde biz bunu düşündük. Ee, Uzunköprü ile ilgili yapılmasını istediğiniz, yapılması veya öncelikli olan konularda e, her zaman için bizleri uyarmanız, bizlerle beraber olmanızı arzu ediyoruz. Uzunköprü'nün önünde iyi bir kumaş var. Ama bu kumaşın işlenmesi gerekiyor. Bir şekilde ölçülüp biçilip Bir güzel elbise haline getirilmesi gerekiyor. Bir barajımızın tamamlanması, top, arazi toplaştırmalarının yapılması, işte sulama kanallarının bir an evvel bitirilmesi, Uzunköprü'nün ekonomisine can katacak ana konulardır. Bugün Uzunköprü Edirne'den sonra en fazla tarihi esere sahip olan yerleşim birimidir. Osmanlı'nın Balkanlarda kurmuş olduğu ilk yerleşim birimi olması gerekir. Bizim elimizde her şey var fakat biz bunları aktif hale getiremedik maalesef bugüne kadar. Önceliklerimizi e, doğru tespit etmedik, diyemedik, diyemem ama siyasetle, siyasilerle, iktidarlarla ilişkilerimizi, diyaloglarımızı tam sağlam e, kuramadık. Burada particilik yaptık. Herkesin siyasi olarak farklı görüşleri olacaktır. Bunlara herkesin saygısı vardır. Ama bir işin yapılması için de siyasi iktidarla, Ankara'yla çok daha fazla e, dirsek teması halinde olmamız gerekiyor. Bu konuda özellikle kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Eğer bir yatırım yapılacaksa siyasi ayak olmadan, İsmail gelsene gel. Siyasi ayak olmadan, iktidar olmadan bir takım e, yatırımları gündeme getirmek, gerçekleştirmek gerçek anlamda zor. Uzunköprü'nün önü açık. Biz yeter ki bir araya gelelim. Ankara ile temaslarımızı, iletişimlerimizi sürdürelim. Ve kısır da olsa var olan bir iç çekişmeye de mümkün mertebe müsaade etmeyelim arkadaşlar. Yani birbirimize fikir olarak eleştirmektense eleştirilerimizi yapıcı yönde, ben sizler için konuşmuyorum burada. Diğer S T K'larla ilgili de konuşuyorum. Kamuyla ilgili konuşuyorum. Ee, her konuyla ilgili konuşuyorum. Ne kadar birbirimize destek olursak bu işin düzlüğünü daha iyi neticelerini alabileceğiz. Yakında TEPAV'la ilgili yapılan çalışmamızın, Ticaret Sanayi Odası'yla beraber yaptığımız çalışmamızın basımı gerçekleşecek. Ve bu kitapçıkları işte üyelerimize, esnafımıza, siz basınımıza, kamuya ve çevreye dağıtacağız. Bunun da anlatılması konusunda sizlerden destek istiyoruz. Bu TEPAV'la ilgili çalışmanın hazırlanması konusunda e, oda ve borsa olarak biz yalnız kaldık. Yani Uzunköprü halkının katılımı, Uzunköprü kamuoyunun katılımının daha e, yoğun bir şekilde olmasını arzu ederdim. Çok fikirlilik her zaman için ön planda. Sadece Egemen Aslan Uzunköprü'nün doğrularını bilmez. Sadece Ercan İhtiyar Uzunköprü'nün doğrularını bilmez. Egemen Aslan ve Ercan İhtiyar'ın da yanına diğer insanlar katıldığı zaman Uzunköprü'ye arkadaşlarımız, basın, siyasiler, iş adamları, memurlar, işçiler katıldığı zaman daha iyi bir yere, daha iyi bir sonuca varacağımıza kimsenin şüphesi olmasın. Yolumuz zor. Şu an dipteyiz. Dipte olan bir şeyi kaldırmak herkese zor gelir. Ama bazen de dipte olmak bir avantajdır. Çünkü insanların kaybedeceği fazla bir şey, farklı bir şey yoktur. Uzunköprü'nün şu an her zamankinden çok daha fazla birlik ve beraberliğe ihtiyacı olduğunu ben düşünüyorum. Ve hedeflerimizi hep beraber belirleyerek hedeften çok fazla sapmadan belli hedeflerin peşinde giderek bu işleri halledeceğiz diye düşünüyorum. Akreditasyon beş yıldızlı kalite belgemiz bütün Uzunköprü'ye hem hayırlı olsun hem de diğer kurumlarımıza, kamu olsun, siyasi olsun, iş adamlarımız olsun, esnafımız olsun, İnşallah örnek olur. Uzunköprü'nün kurumsallaşmaya adım atması konusunda bir örnek teşkil eder ve bunun da iki kurum tarafından Uzunköprü'de hem Ticaret Sanayi Odası hem de Ticaret Borsamız tarafından gerçekleştirilmesi Uzunköprü için ayrı bir avantajdır. Çok yeri gezeceksiniz, dolaşacaksınız, iller dahil hala bu akreditasyon belgesini alamayan, akredite olamayan oda ve borsalar var. Gidin Kırklareli koca ildir, borsası hala akredite olma yolunda. Tekirdağ Ticaret Sanayi Odası bizlerle beraber akredite oldu. Biz Uzunköprü Borsası ve Ticaret Sanayi Odası olarak ilk başvurduğumuz yıl bu belgeyi Uzunköprümüze kazandırdık. Demek ki kurumların anlayışı açısından bir farklılık var. Yani bunu tamamlamak hepimize düşüyor diye düşünüyorum. Bu kahvaltıyı sohbet şeklinde bundan sonra götürelim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sizlerin de söyleyecekleri, önerileri, eleştirileri de olsa burada bizlerle paylaşırsanız memnun olurum. Ee, artık hepinize ben teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Afiyet olsun. Bak.
Siyasete daha Abdullah hoş geldin.
Günaydın. Özür dilerim, biraz geç kaldım, kusura bakmayın.
Siyasetle ilişkilerimizi bundan sonra çok daha fazla sıkı bir şekilde iyileştirmemiz gerekiyor. Burada olaylara e, siyasi bakmamamız gerekiyor. A partisi, B partisi, C partisi. Burada işi çözecek olan kim varsa, Keşan'da da bugün C H P belediyesi var. Uzunköprü'de de bugün C H P belediyesi var. Ama Keşan her şekilde işini yaptırabiliyor.
Demek ki yani oradaki sivri
Ya diyorlar Ordu'da sadece dünya kadar at var. Biz bunları yapsak yeter diye düşünüyorlar. Onu söyleyen adam fırça sanayine geçiyor. Basit fırçalar üretmeye başlıyor. İşte sanayi fırçaları. Adam geldiği noktada şu an piyasada Türkiye'de bir numara olmuş. Diş fırçası üreticisi Barat. Agaların babası bu işi yapıyor. Yapılan işte geleceği görmek, öngörmek.
Bizim sıkıntımız zaten köprüden öteye geçmeyişimiz. Köprüden öteki dünyayı görmeyişimiz. At gözünden sadece şu köprü içinde birimizin dedikodusunu, birimizin haberini yapmak. Dışarıya çıkıp açılmış olsak belki de bir marka yaratacağız, kendi kendi içimizde bir şeyler çıkaracağız. Ama yapamıyoruz, engelliyoruz.
İsmet abi o bizim Uzunköprü'nün değil Türkiye'nin sorunu.
Biz Uzunköprü'den bahsediyoruz.
Gene ben size Ankara'dan bir örnek vereyim.
Bu Türkiye.
Uzunköprü Ankara'dan uzak değil. Bir örnek vereyim ben size. Rıfat Bey gittiğimiz toplantılarda Hisarcıklıoğlu anlatır hep. Benim de çok beğendiğim bir anlatımdır. Hikmet Bey belki siz de dinlemişsinizdir. Hikmet Bey de bu ara bizim e, akreditasyon ve I S O'daki e, danışmanlık aldığımız e, arkadaşımız. Teşekkür ederiz. Bu başarıda onun da payı var. Teşekkür ederim huzurunuzda kendisine. Hikmet Bey şunu anlattı, şey Hikmet Bey diyorum, Rıfat Bey şunu anlattı bize. Sanmayın dedi bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye geri bir ülkeydi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda dedi Türkiye iki tane darbe atlatmış, işte yetmiş bir Muhırası, seksen ihtilali, yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nı yapmış, arkasından işte Amerika'dan, dünyadan ambargo yemiş, kendi kabuğunda kavrulmaya çalışan. Buna rağmen dünyada on altıncı büyük ekonomi Türkiye ekonomisi. Güney Kore'de de seksenli yıllarda dünyanın yirmi ikinci büyük ekonomisi. Aradan on yıl geçiyor. İlker, dinliyor musun?
Dinliyorum başkanım, dinlemez olur mu? İsmail muhabbeti tutma be ya.
Aradan, aradan on yıl geçip doksanlı yıllara geldiğinde Türkiye on yediye geriliyor, Güney Kore on altıya geriliyor. Bugün geldiğimiz günlerde Türkiye on yediden on dokuza gerilediği konuşuluyor. Güney Kore ise dünyanın on birinci büyük ekonomisi. Şimdi buradan çıkacak olay. Şimdi Samsun kimin?
Otuz
L G kimin? Hyundai kimin? Kia kimin?
İşte markası yok işte.
Hitachi kimin?
Bir şey sıkıntı orada.
Dünya giyimi, imalat sanayi devi kim? Güney Kore. Bizim markamız var mı?
Üreten bir ülke değil, tüketen bir ülkeyiz. Ama hükümet politikaları.
Bak şimdi bizim markamız var mı? Bizim markamız var mı? Yok. Türkiye, adam şunu söyledi İsmet abi.
Artık işte onu diyorum.
Türkiye dedi, yapmış olduğu ihracatın bir kilogramını bir nokta altı dolara yapıyor.
Belediye başkanı.
Bunlar Rıfat Bey anlatıyor. Resmi rakamlar bunlar. İyi bilir Rıfat Bey. bir nokta altı dolara ihraç ediyor. Aynı ihracatı kilo başına Almanya dört nokta altı dolara yapıyor. Biz Ar Ge'ye önem vermezsek, biz teknolojiye önem vermezsek bizim burada yapacağımız bir şey yok.
İşte bir marka yaratmanın süreci hiç bitmez.
Şimdi dediniz ki, dedi ki abi şimdi sen Çakmak Barajı, Çakmak Barajı ne olacak? Tefal Barajı. Tefal diyor ki ihracat yap.
Ne olacak demedim. Bir şey katkısı dönüşüm şey.
Bak işte ihracat yap diyor. Çakmak Barajı bitse, araziler toplaştırılsa, şimdi biz burada suyu her yere taşıdığımız zaman, biz burada sebze ve meyve üretimine dönsek, domates kaç para?
Şu an